kat, otuz kat, elli kat, altmış kat gittiler. Yani üç dört sene içinde. Ama o de, bu saydığım kağıtta şimdi de şey var. E, hem karı iyi hem de bedelsiz daha onaylanmadı. Onaylandıktan sonra orada durmaz Sanika. Sanika'yı alın bekleyin siz gençsiniz.
Sanika'nın şeyi nasıl geldi?
Ha.
Bilançosu kar açıkladı.
Bilançosu da güzel. Hem şeyler artmış hem karı artmış hem de üzerinde bedelsiz var. beş nokta altı yüz. Yani e, elindeki bin lotun altı bin altı yüz lot oluyor. Yani oralarda durmaz. Mesela şey dedim, Mia Teknik dedim seksen beş liraydı.
Evet.
Buralarda durmaz dedim. bin iki yüz lira çıktı. Mesela Naten dedim. Bu bedelsiz varken buralarda durmaz dedim. Şeylere çıktı. Ondan sonra mesela Kale kimi söyledim. yüz kırklara çıktı. otuz liralarda söyledim ben bu kağıtları.
Sinika'nın sermayesi neydi hocam?
Ha, onun yüz elli üç mü? O kadar sermayesini bilmiyorum ama sermayesinin iki katından fazla karı var.
Kar açıkladı.
Ondan sonra üzerinde kar olmasa bile bedelsiz var mesela. O şirket orada durmaz. Onun için hatta bugün bu kötü durumda bile primli şey yaptı. Dayandı yani. Onun için alıp bekleyin.
Evet.
Siz gençsiniz. Mesela ben taneyle başladım. Taneyle, lotla değil. Elhamdülillah. Neyle gidiyor ya?
Evet hocam.
Ya bu para, bu maaşlarla, şeylerle ne evlilik görür, ne ara, araba masrafı görür.
Tabii sen gene yatırımcılara bunu tavsiye edeceksin.
Tabii yatırım asla ben günlük oyunculara asla bir şey demem.
Sinika'yı.
Mesela köyde bile, bizim köylerde bile kaç kişiler ev yaptılar ya. Borsayla. Borsa darphanedir bilene. Bilirsin. Ama adama mesela iki liraya kağıt aldırıyorsun, yüz yirmiye çıkıyor, yüze çıkıyor, satmıyor. Ya en azından yarısını sat, paranı cebine koy diyorum.
Ha, satmasını da bileceksin.
Ya. O ama yapmıyor. Ne yapayım ben? Ben acı doyururum, sıçacağına karışmam. Ya ben öyleyim.
Tamam hocam, Allah razı olsun.
Ha, cümlemizden Allah razı olsun. Alın bekleyin.
Herkese selam. Borsacıdede Salı günü Sanika dedi hisse senedi otuz beş otuz altı lira seviyesindeydi. Borsacıdede Sanika dediğinde o gün hisse senedi yüzde yedi yukarı yapmasına rağmen e, kapanışa doğru bir satış yedi. bir buçuk pozitif, yaklaşık bir buçuk pozitif kapa-, e, kapattı günü. otuz beş lira yirmi yedi kuruştan günü tamamladı. Ertesi gün yüzde yedilik bir yukarı hareket yaptı hisse senedi. E, bugün ise tavan kapattı. Biz buna borsacıdede etkisi diyoruz. Yani borsacıdede hisse senedini söyledikten sonra genelde genelde böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Birçok hissede bu yaşanmıştır. Peki bundan sonra ne olur? İşte tam da bu videonun konusu bu. Bundan sonra ne olur? Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz.
Videonun baş kısmında da söylediğimiz gibi borsacıdede salı günü Sanica dedi. Hisse senedi otuz beş otuz altı lira seviyesindeydi ve Sanica dedikten sonra şu yukarı hareketi yaptı arkadaşlar ve bugün kırk bir lira seksen kuruştan hisse senedi tavan kapattı. İlk Sanica dediği gün e, tavan yapmamıştı. Dün yüzde yedilik yukarı hareket yaptı. Bugün ise tavan kapattı. Borsacıdede tabii ki bunu söyledikten sonra genelde hisse senetleri geçtiğimizde başka zamanda biz bunları çok yaşadık ve gördük. Hisse senedi birkaç gün üst üste yukarı yönlü hareket edebiliyor. Birkaç tavan yapabiliyor. Biz buna borsacıdede etkisi diyoruz. Tam da e, direncine yakın bir seviyeden hisse senedi e, kapattı. kırk üç lirada direnci var arkadaşlar hisse senedinin. Daha sonraki direncini de söyleyeyim size. En son e, kırk yedi lirada bir direnci var. Hisse senedinin zirvesi kırk yedi lira. E, bu hisse senedinin. Peki bundan sonra ne olur? Bu konu üzerinde kafa yoracağız bu videoda. Tabii ki geçmişte de yaşadığımız tecrübelerden de edindiğimiz bilgiler ışığında şunu söyleyebilirim. Bu tabii ki bir iki günlük primlenme belki yarın da en fazla devam edebilir ama ondan sonra bu köpüğün bir alınma süreci meydana gelir. Yani bu borsacıdede belki de ilk söylediği seviyelere dahi hisse senedi gelebilir. Ee, biz bunları geçtiğimizde yıllarda, geçtiğimiz e, günlerde daha önce borsacıdede başka hisse senetlerinden de bahsettiğinde yaşamıştık. Oradan böyle bir fikre e, kapılıyoruz. E, tabii ki ondan sonra ondan sonrası artık borsacı dedenin gerçekten bu hisseyi anlatırken bir beğenme gerekçeleri vardı. O gerekçelere bakacağız ve bundan sonra ne olur onu ona bakacağız arkadaşlar. Bir defa grafik anlamda hisse senedi pozitif, günlük de pozitif ama şurada aşırı e, alım bölgesine girmiş durumda R S I'da. Dolayısıyla hisse senedi bir satış yiyebilir arkadaşlar. E, ona dikkat etmek gerekir. Maalesef bunu söylemek e, zorundayım. Tabii ki hisse senedinin dirençlerinden de bahsettim. Hisse senedinin detaylarına baktığımızda F K'sının on beş olduğunu görüyoruz. Bir tık fazla F K'sı. Ee, ve ödenmiş sermayesi yüz otuz beş milyon e, dede genelde iki yüz milyonun altındaki hisse senetlerini seçiyor. E, düşük sermayeli hisse senetlerini seçiyor. Yukarı yönlü agresif hareket etsin diye. Net karı üç yüz altmış dört milyon arkadaşlar. Yani ödenmiş sermayesinin neredeyse iki katı bir net karı var hisse senedinin ama e, burada tabii ki dört çeyreklik kar e, baz alınıyor fakat son bilançoda çok güzel bir kar açıklamış arkadaşlar.
E, bu şekilde genel olarak bir resmi çizdikten sonra devam edelim. Arkadaşlar e, Sanica ne iş yapar bundan bahsedeceğim ama öncesinde katıl üyeliğimizi başlattık. Birkaç gün önce başlattık arkadaşlar. Bundan kısaca bahsedeceğim. Kanala girdiğiniz zaman burada katıl butonunu görüyorsunuz. Tıkladığınız zaman video geliyor. Videoda katıl üyeliği ile ilgili bilgiler var. üç tane temel seviye var. Temel, orta ve ileri seviye arkadaşlar. Ee, bunun bir takım ayrıcalıkları var tabii ki katıl üyesi olduğunuz zaman. E, bu ayrıcalıklardan hepsinden bahsediyoruz ve herkese arkadaşlar katıl üyesi olmaya, kanalımıza üye olmaya davet ediyoruz. Şimdi Sanica ne iş yapar? Videoya oradan devam edelim. Öncelikle Sanica ne iş yapar ona bakıyoruz arkadaşlar. Sanica e, ısıma e, sistemleri, ısı sistemleri kuran bir şirketimiz. Kombi, panel, radyatör, e, boru grubu, e, design radyatörleri var. E, tabii ki hisse senetlerini incelerken ne iş yaptıklarına da mutlaka bakmamız gerekiyor arkadaşlar, fikrimiz olması e, açısından. Hisse senedimizin özet raporuna baktığımız zaman arkadaşlar e, iki bin yirmi üç yılı e, net karını artırdığını görüyoruz. Bir önceki yıla göre, iki bin yirmi iki yılına göre. E, tabii ki bilançoyu daha detaylı inceleyeceğiz. Şirket bilgilerine baktığımız zaman Hüseyin e, Nesimi Fatinoğlu, Ali Fatinoğlu, Fatinoğlu ailesine ait bir aile şirketiyle karşı karşıyayız. E, takas bilgilerine baktığımız zaman Garanti Bankası'nda yüzde yirmi birinin iş yatırımda, yüzde on dokuzunun ziraatta, yüzde yedisinin vakıfta, yüzde yedisinin olduğunu görüyoruz. Şöyle en fazla Garanti Bankası'nda vardı. Garantinin baktığımız zaman şurada ayın on beşinde Aralık ayının genelde yukarı yönlü bir alım gerçekleştiğini görüyoruz. Bu tarihte herhangi bir bölünme işlemi de gerçekleşmemiş ama bana ilginç geldi buradaki bu alım arkadaşlar. Ee, Aralık iki bin yirmi üçte yukarı yönlü bir e, hareket var. Ondan sonra da genelde bakın burada Ocak ayında meydana gelmiş, yataya e, bağlamış durumda. Hisse senedini kim almış, kim satmış son dönemlerde şöyle baktığımız zaman günlük bazda vakıf, ziraat yatırım, Marbaş alırken haftalık bazda Citi almış arkadaşlar. Aylık bazda ise hisse senedini yine Citibank'ın aldığını e, görüyoruz. Burada bir de fark var. Fark toplam, bu da şu anda yansımamış takasa. Kim olduğu tam olarak yansımamış takasa. Bu ileriki dakikalarda e, yansıyabilir. Hisse senedinin karnesine genel olarak baktığımız zaman karlılığının çok iyi olduğunu görüyoruz. Büyümesinin nötr, borçluluğunun da yine iyi sayılabilir olduğunu görüyoruz. Borçluluğunun biraz daha az olmaz olsa daha daha iyi olabilirdi ama şu son açıkladığı bilançoyla karlılığının çok çok iyi olduğunu görüyoruz hisse senedinin.
Tabii ki ısınma sistemleri, e, kombi denildiği zaman Türkiye'de amiral gemisi Alkar bu işin. E, bununla bir kıyaslamasını yapmak istiyorum. E, o da ısınma sistemleri kuruyor. Alkar'la e, bu işin amiral gemisiyle Sanica'yı kıyasladığımız zaman şöyle bir tablo çıkıyor arkadaşlar. Sanica Alkar'a çok büyük bir fark atıyor. on ikide on iki bir fark atıyor. Hisse senedimizin e, bilançosunu incelediğimiz zaman kanalımızın takipçileri biliyor, bizler e, dönemsel analizine bakıyoruz ve burada esas faaliyet karı bizim için çok önemli bir unsur. üç aylık net satışlarına baktığımız zaman geçmiş dönemde esas faaliyet karına baktığımız zaman on ikinci aylıkta güzel bilançolar açıkladığını görüyoruz. Geçmiş yılda da iki bin yirmi iki yılında da en iyi bilançosunu on ikinci aylıkta açıklamış Sanica ama ondan sonra bir düşüş meydana getirmiş. Yine on ikinci aylıkta çok rekor bir bilanço açıklamış. Acaba bu her seferinde on iki aylıkta one shot, yılda bir defa bir bilançoda böyle bir zirve bir bilanço açıklıyor izlenimi uyandırıyor arkadaşlar. Bunu da antiparantez e, belirtmek isterim. Şurada üç aylık net karına baktığımız zaman e, esas faaliyet karında baktığımız zaman zararda değil aslında bir önceki bilançoda ama biraz e, burada e, faaliyet giderlerinin fazla olması bir önceki bilançoda hisse senedini zararda zarar açıklamasına yol açmış. Tabii ki hisse senedi zarar açıkladıktan sonra da fiyatı bayağı düşmüştür. Ama son bilançoda e, çok iyi bir bilanço açıklamış. Fakat şu manzara bana, yani daha önceki on ikinci aylıklarda da zirve bilançolar açıklamış olması sanki Sanica'nın genelde genelde on ikinci aylıklarda böyle bir bilanço açıkladığı izlenimini uyandırıyor. Şurada olduğu gibi mesela iki bin yirmi iki yılında yaptığı gibi bu açıkladığı bilançodan sonra düşük bir bilanço e, açıklarsa arkadaşlar, düşük bir bilanço açıklarsa tabii ki bunun e, çok da fazla e, kıymeti olmaz. Ama burada açıkladığı gibi esas faaliyet karında zirve bilançoları açıklamaya devam ederse tabii ki hisse senedinde de daha pozitif hareketler gözlemleyebiliriz. Önümüzdeki süreç nasıl bir süreç? Önümüzdeki süreç artık yaz aylarına giriyoruz. Kombi işi tabii ki daha fazla kış aylarında oluyor ama yaz aylarında da tabii ki siz de takdir edersiniz bakımları falan olabiliyor. Genelde yıla yayılan bir işte iş kolu dönemsellik çok fazla dönemsel olduğunu da söyleyemem ama şurada sadece on iki aylıklar geçmiş zirve bilançoları benim dikkatimi çekti. Bir önceki ayda da zarar açıklamış hisse senedi. Bu ayda da çok muazzam bir kar açıklamış. Burada borsacı dedenin E, hakkını e, vermek gerekiyor. Ö- öte yandan borsacıdede burada videosunda bunun bedelsizinden e, bahsetmişti arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımından bahsetmişti. Hisse senedinin orayı e, atladık. Ondan da e, bahsetti. Hisse senedinin arkadaşlar bedelsiz için başvurmuş, yüzde beş yüz altmış altı oranında e, bedelsiz başvurusu olacak. Yani yüz lotunuz varsa altı yüz altmış altı lotunuz olmuş olacak. Tabii ki S P K onaylarsa, bunun S P K'ya başvurmuş Sanica, fakat şu ana kadar herhangi bir açıklama olmamış. S P K tarafından onaylama ihtimali var. Kar açıklamış bir şirket. Orada çok da büyük bir sorun olacağını sanmıyorum. Bazen onaylamadığı olabiliyor tabii ki. Burada da bir bedelsizi var. İşte şirket şurada e, zarardan kâra geçmiş, böyle bir güzel fotoğraf var e, arkadaşlar. Hisse bu sebepten dolayı e, borsacıdede de bu hisseden bahsetmiş, son bahsetti son e, videosunda. Olarak hisse senedinin pozitif yanlarını değerlendirdiğimiz zaman zarardan kâra geçen ve bedelsiz açıklayan bir hisse senedi var. Bu sebepten dolayı borsacı dedenin kavrucuna girmiş. Tabii ki hak vermemek mümkün değil. Borsacıdede tabii ki borsamızda çok özel insanlardan bir tanesi. Ee, siz de gördünüz, görüyorsunuz. Dede hisse senedinden bahsettikten sonra hisse senedi e, bugün tavan oldu, dün yüzde yedi yaptı. Böyle bir etkiyi borsada yapabilecek çok da fazla insan yok. Hangi aracı kurumun hangi yöneticisi olursa olsun bugün Bloomberg'de sabahtan akşama kadar konuşan insanların hiçbiri hiçbiri bu şekilde bir etki oluşturmuyor. Çünkü insanlar borsacıdede itimat ediyorlar, güveniyorlar. Onu sadece sırf borsacıdede söyledi diye e, hisse senedinde hareket de yapabileceğine inanıyorum ben bir iki günlüğüne. Yani herhangi bir hisseden bahsetti, o da bile hareket edebilir ama dede bunu yapmıyor. Tabii ki araştırıyor. Geçmişte düşük kalmış hisseleri seçiyor. Gerçi burada F K oranı bir tık yukarıda ama e, ve e, gerçekten burada bir hikaye var. Zarardan kâra geçme var. Artı ne var? E, bedelsiz hikayesi var. Fakat e, bu bunlar pozitif taraflar. E, fakat e, negatif taraflardan da bahsetmemiz gerekir. Bugün e, baktığımız zaman hükümet kanadı asgari ücrete yeni bir zam yapılmayacağını söyledi. dört yıllık bir seçimsiz dönem var ve kemer sıkma politikaları devam edecek. Bugün asgari ücrete zam yapılmayacak denildiği zaman şu e, sonuç ortaya çıkıyor. Biraz daha fazla kemer sıkılacak. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman borsaya nereden para giriyor, para girişi nereden olacak dediğimiz zaman yerliden olmayacağı anlaşılıyor. Dolayısıyla borsaya yerliden para girmeyeceği için Bu özellikle bist otuz dışı X Y U Z O dediğimiz düşük sermayeli hisse, hisseler için, yani borsacı dedenin kavrancında olan hisseler için negatif bir süreç oluyor arkadaşlar. Bu eğer bu kemer sıkma işi biraz daha devam ederse bu uzun yıllarda devam edebilir. Ama bundan vazgeçerlerse, tekrar faiz indirime başlanırsa bunlar için pozitif olur. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Önümüzdeki süreç maalesef maalesef bu X Y U Z O demiş, ödenmiş sermayesi düşük, borsacıdedenin tavsiye ettiği tarzda hisse senetleri için çok da pozitif bir süreç değil. Her ne kadar bu hisse senedinin pozitif tarafları olsa dahi. Bu birinci negatif taraftı. Bugün mesela baktığımız zaman hükümetten açıklama oldu işte. Ee, ve dendi ki asgari ücrete yeni bir zam olmayacak şeklinde açıklama yapıldıktan sonra e, bankacılık hisselerinin, spor hisseleri yukarı gidiyor. Tabii ki yıl sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir takım şeyler oluyor. Spor hisseleri kendi içinde hareket ediyor ama banka hisselerinin genelde pozitif hareket ettiğini gördük. Onun dışında e, bist otuz hisseleri biraz daha pozitifti ama genelde e, düşük sermayeli hisselerin negatif ayrıştığını gördük arkadaşlar. Bu önümüzdeki süreçte de bir süre böyle devam edebilir. Bu birinci şerhim benim. İkinci şerhim de şu. E, ben hisse senedi Sanica hissesinin bilançosunu incelediğim zaman on ikinci aylıklarda çok muazzam karlar açıkladığını görüyorum. E, bu yine acaba one shot, bir kerelik, hani bundan sonraki bilançolarda çok iyi olmaz. Gene iki bin yirmi dört on ikinci aylıkta muazzam bir bilanço mu açıklayacak sorusunu benim aklıma getiriyor. Bu da ikinci şerhim oluyor arkadaşlar. E, bu iki şerhi de koyduğumuz zaman e, borsa hisselerinin tabii ki bu hisse senedini seçme e, sebeplerini anlıyorum. Muazzam bilanço açıklayan ve çok güzel bir bedelsiz açıklayan ve ödenmiş sermayesi düşük bir hisse olduğu için de borsacıdede bunu e, seçmiş arkadaşlar. Durumumuz bu. Tabii ki biz burada hiçbir şekilde hiçbir kimseye yatırım tavsiyesinde bulunmayız. Sadece fotoğrafı ortaya koyarız. İnsanlar kendi yatırım kararlarını hür iradeleriyle kendileri alırlar arkadaşlar. Sanica'nın da durumu bu. Tüm yönleriyle bu videomuzda incelemeye çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Herkese bol kazançlar diliyorum.